Merhabalar değerli dostlar. Matematik Tarihi serimizin yirmi birinci videosunda bir uyku dönemi bin iki yüz otuz bin beş yüzleri ele alacağız. Bu aralığı en azından ele alacağız. Ben, e, bu dönemi niye bir uyku dönemi olarak adlandırdım? Şimdi tarihlere dikkat edersek bin iki yüz otuz Leonardo Fibonacci'nin ölüm tarihi, bin beş yüzler ise Kopernik'in yaşadığı ve on yirmi yıl sonrasında da Cardano'nun, e, yaşadığı dönemler diyebiliriz. Cardano cebir için oldukça önemli bir matematikçi. Kopernik ise hem yaptığı bilimde matematiği kullanmasıyla hem de, e, dolayısıyla yani etrafında bir matematikçi olarak bilinmesiyle bir, e, ne diyelim matematiğe katkı sağlayan önemli insanlardan biri ve bilim paradigmasında değişmesinde oldukça etkili diyebiliriz Kopernik için. Şimdi bin iki yüz otuzda dedik ki Leonardo Fibonacci öldü. Peki bunun uyku dönemiyle olan ilgisi ne? Avrupa coğrafyasında Leonardo Fibonacci'den sonra ilginç bir şekilde, e, matematik ve bilim, e, ilerlemeye devam etmiyor dostlar. E, bunun öncesinde tabii ki Türk İslam coğrafyasında bir hatırlayalım. E, bilim Beytül Hikme'nin, yani Bağdat'ta Halife Memnun'un teşvikleriyle işte kurulan Beytül Hikme'nin, e, yeşerttiği bilim bin iki yüzlere kadar, e, tabii ki varlığını sürdürüyordu. Ancak, e, sonrasında işte Moğolların istilası gibi siyasi olaylar veya İslam düşünürlerinden özellikle bilime ve felsefeye, e, ve dolayısıyla ister istemez matematiği de etkileyecek şekilde, e, İslam düşünürlerinin pek sıcak bakmaması, e, bilime ve felsefeye, e, biraz bu orada, e, bilimin tökezlemesine, işte matematiğin de dolayısıyla tökezlemesine yol açmaya başlamıştı. Yavaş yavaş bunun etkileri görülüyordu o coğrafyada. Ama öte yandan Kuzey Afrika'da Müslümanlarla işte Avrupalıların, e, ticaret yapması, işte İtalya'nın Kuzey Afrika'ya yakınlığını zaten belki harita olarak biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da bir harita açıp baktığınızda demek istediğimi daha iyi anlayacaksınızdır. O coğrafyada yapılan ticaretler es-, esnasında yetenekli bir, e, kişi olan Leonardo, e, Fibonacci'nin Avrupa'ya, e, hem Arapların kullandığı onluk sistemini hem basamak sistemini taşıdığını biliyoruz. Yani, e, matematik tarihinden edindiğimiz bilgiler. Aynı zamanda tabii, e, binli yıllara doğru Gerbert'te, yani dokuz yüzlerin sonu binli yıllarda Gerbert de tabii Endülüs İspanya'sındaki Müslümanlardan Avrupa'nın içlerine doğru bazı matematik, e, ifadelerini, yani bilgilerini taşımıştı. Ancak Leonardo Fibonacci'den sonra birden böyle bir, e, saplanıp kaldıklarını görüyoruz dostlar. Şimdi Florian Cajori, e, bununla ilgili ne söylemiş? Biz bir bakalım nasıl ele almış bu olayı. Şimdi, e, Florian Cajori diyor ki Müslümanlardan aktarılan ve böylesine parlak bir başlangıca sahip olan Hristiyan biliminin sürekli ve coşkulu bir gelişim göstereceği düşünülebilir. Ancak durum bunun tersine olmuştur. on dördüncü ve on beşinci yüzyıllarda Avrupa'da matematik neredeyse yerinde saymıştır. Uzun süren savaşlar insanların enerjisini tüketerek bilimin ilerlemesini durdurmuştur.
İkinci Frederick'in bin iki yüz elli dörtteki ölümü sonrasında Almanya'da kargaşalı bir dönem baş göstermiştir. Alman imparatorları ve papalar sürekli tartışma halinde olduklarından İtalya kaçınılmaz bir şekilde savaşın içine sürüklenmiştir. Fransa ve İngiltere arasında ise yüzyıl savaşları sürmektedir. Bunu İngiltere'deki Güller Savaşı takip etmiştir. Bilimin hızı sadece savaşlar yüzünden değil, ayrıca o dönemde ortaya çıkan skolastik felsefenin etkisiyle de kesilmiştir. O dönemin entelektüel liderleri metafizik ve teoloji konularında sonu olmayan tartışmalara girmişlerdi. Bir iğnenin ucunda toplam kaç tane melek durabilir gibi anlamsız sorulara büyük ilgi duyulmaktaydı. Bu dönemin düşünce yapısı belirsizlik ve karmaşa kelimeleriyle tanımlanabilir. Şimdi buradan anlıyoruz ki e, Avrupa birden böyle işte skolastik felsefe ve savaşlar nedeniyle, siyasi gelişmeler nedeniyle saplanıp kalmış bir yere Fibonacci'den sonra gerçekten matematik bir uyku dönemine girmiş diyebiliriz. Uyku dönemleri, e, uykuda mutlaka rüya görülür e, dostlar. Yani bazılarını hatırlasak da bazılarını hatırlamasak da. E, biz bu rüyaların bazılarını hatırlıyoruz. Biz bunlara değineceğiz bu, bu videoda artık, öyle söyleyebiliriz. Ama sonrasında tabii ki işte bir Avrupa'da hızlı gelişen bilim ve birden yapılan atılımla epey yoğun bir matematik tarihi dönemi de bizi bekliyor önümüzde. Ancak bu uyku dönemindeki rüyaları biz ufak ufak ele almaya çalışalım. Şimdi burada dikkatimizi çekecek şeylerden biri Orezmi ismini burada belki bir değinmek gerekebilir. Orezmi aslında yine hani tek başına bir videoya dahil edebilecek, edilebilecek bir matematikçi diyemeyiz Orezmi için. Hem felsefeci hem matematikçidir kendisi. Burada kendisini temsilen bir resim kullanmaya çalıştım. Böyle fonksiyonla ilgili bir takım çalışmaları var. Hatta benim okuduğum bir İngilizce makalede Orezmi'nin işte yani matematik tarihini matematik çalışmalarında ve eğitimde kullanılmaya yönelik bir şeydi. Orezmi'ye epey bir atıfta bulunuyordu, işte fonksiyonun çıkış noktasını ele almıştır diye. İşte biz de matematik tarihi bakış açısıyla bunu kullanabiliriz tarzında bir şeydi, çalışmaydı. Ancak hani oradan yine anlıyoruz ki aslında böyle ciddi anlamda ele alırsak, yani bir Fibonacci'yi ele aldığımız gibi Orezmi'yi ele almanın bizim açımızdan, özellikle yüzeysel bir matematik tarihi serisi açısından pek bir anlamı yok yani. Ee, Thomas Aquinas'a belki bir burada bakmak gerekebilir. O da aslında dostlar bir matematikçi değil tam olarak, bir is, e, Hristiyan felsefecisi, yani din felsefecisi diyebiliriz. Ee, yani daha çok işte ontolojik Allah'ın varlığına dair, e, Tanrı'nın varlığına dair diyelim. E, ontolojik kanıtlar falan üzerine düşünüyorlar bu insanlar. Yani işte o bahsettiğimiz sığlık aslında kısmen burada da var. Yani Aquinas'ı niye burada aldık diye belki sorabilirsiniz. Ama sonsuzluk üzerine biraz böyle şeyleri var, e, çalışmaları, katkıları var. İşte e, bölünmede işte sonu yoktur e, tarzı. Böyle o anlamda katkı sağlayan bir tarafı da e, var. Şimdi biz devam edelim.
E, bu rüyaların önemli bir kısmı aslında doğu kısmında, doğuda görülüyor dostlar. E, yani Horasan dediğimiz, Maveraünnehir dediğimiz bölgede e, hala da Türk İslam döneminin son atılımlarını, son çalışmalarını görebiliyoruz. Burada değineceğimiz kimselerden biri Uluğ Bey dostlar. Uluğ Bey bin üç yüz doksan üç bin dört yüz kırk dokuz arasında yaşamış bir Türk hükümdarı ve matematikçisi diyebiliriz. Kendisinden e, matematikçi, matematik tarihçisi e, Ali Dönmez şöyle bahsediyor. E, Türk matematikçilerinden birisi olan Uluğ Bey, Timur'un erkek torunlarından hükümdar olanlardan birinin oğludur. Asıl adı Mehmet'tir. Fakat o daha çok Uluğ Bey adı ile ünlü olmuştur. bin üç yüz doksan üç yılında Sultaniye kentinde doğmuştur. Timur'un öldüğü sıralarda e, Uluğ Bey Semerkant'ta bulunuyordu. Semerkant ve Maveraünnehir, Mirza Halil Sultan'ın saldırısı ve işgali üzerine e, babasının yanına gitmek zamanında e, zorunda kalmıştı. Yani bir işgal oluyor. Babası gelip kurtarıyor, kurtarıyor kendisini. Yani ruh halini tanımak adına e, biraz da bu önemli. Yani babası gelip e, işte kendisini e, kurtarıyor. E, sonrasında babası buraları yeniden yönetime aldıktan sonra on altı yaşında kendisini hükümdar yapıyor. Uluğ Bey bilgin ve olgun bir padişahmış. Boş zamanını kitap okumak ve bilginlerle ilmi konular üzerine konuşmakla geçirirmiş ve e, okuduğu kitapları önemli ölçüde e, kelime kelimesini aklında tutabilecek düzeyde bir hafızaya sahip olduğu rivayet ediliyor. E, matematik ve astronomi bilgileri oldukça ileri düzeydeymiş. E, ama şöyle de ilginç bir hikaye var. Bir söylentiye göre kendi falına bakarak oğlu Abdüllatif tarafından öldürüleceğini görmüş ve bunun üzerine oğlunu kendisinden uzak tutmayı e, ne demiş? Kendisine iş edinmiş. Baba ile oğlu arasındaki bu soğukluk Uluğ Bey'in küçük oğluna karşı yakınlığı ile daha da e, pekişmiş ve sonunda Uluğ Bey'in korktuğu başına gelecek dostlar. Onu da söylemiş olalım. Uluğ Bey Semerkant'ta bir medrese ve rasathane yaptırıyor. Ee, burada gök cisimlerini gözlemliyorlar. Oldukça da verimli gözlemler yapıyorlar. Ee, tabii ki bu yani gök cisimleriyle zaten değerli dostlar fiziğin birçok dalıyla matematik iç içe olduğu gibi o dönemde e, tabii ki gökyüzünü gözlemlemek ve hesaplamalar yapmak istiyorsanız bilhassa işte o e, uzaklık, mesafeler, aradaki oranları tespit edebilmek adına özellikle trigonometriye epey bir ağırlık veriyorsunuz. Ama ben daha önce de değinmiştim. Yani Türk İslam coğrafyasında neden bu kadar e, e, trigonometri gelişmiştir belki sorusuna baktığımızda bu ya da gök cisimleri inceleme daha çok aslında hükümdarların kendileriyle ilgili, hayatlarıyla ilgili e, tahminlerde bulunmak hevesinden de biraz etkilendiğini söylemek yanlış olmayacaktır. Biraz astrolojiden de besleniyor diye e, belirtmekte sanırım hata olmayaz, olmayacaktır diye düşünüyorum.
E, şimdi e, bu gözlemler esnasında Zeyç e, Kürkani, Zeyç zaten aslında ne diyelim, e, Zic de diyebiliriz biz buna. E, yani gök cisimleri hakkında yapılan gözlemlerin tutulduğu bir kitap. Bunun kopyalarından biri e, Türkiye'ye getiriliyor ve halen Ayasofya Kütüphanesi'nde bulunmakta. E, bu hatırlarsak bir fal bakmıştı. Korktuğu başına gelmiş dostlar. Onu tekrar hatırlatalım. Bir hile ile oğlu Abdüllatif tarafından bin dört yüz kırk dokuzda öldürülüyor Uluğ Bey diyelim. Şimdi gördüğümüz rüyalardan biri de Ali Kuşçu hakkında dostlar. Onu da söyleyelim. Ali Kuşçu on beşinci yüzyılda Maveraünnehir'de ortaya çıkan bir matematikçi ve astronom. Hatta Uluğ Bey'le de bir e, ilişkisi var. Onun gözlem evinde de çalışıyor. Onu da e, şurada görmek mümkün. E, bu arada e, biraz görsellerimizde hata olmuş. Ben şurada birazcık bilgilendireyim sizi. Ali Kuşçu e, bin dört yüz üçte doğduğu yine rivayet ediliyor ama e, Ali Dönmez'e göre mesela bu bilinmiyor aslında. bin dört yüzlerde sadece doğduğu söyleniyor. bin dört yüz yetmiş dörtte de öldüğü yine söylenmekte Ali Kuşçu'nun. Şurada kendisinin işte Uluğ Bey'le olan birlikteliği görülüyor. Bu resimde temsilen ben onu almaya çalıştım. E, Semerkant'ta, Semerkant'taki gözlem evinde birlikte çalışmalar yapıyorlar. Şu resim ise Ali Kuşçu'yu temsilen e, ne diyelim koyduğumuz bir resim. Şimdi burada dikkatimizi çekecek bir resim daha var ki o da Fatih Sultan Mehmet'in resmi. Onun resmi neden burada? Onunla ilgili ne hikayeler okuyabiliriz? Birlikte bir bakalım isterseniz. Ali Kuşçu ilk bilgilerini Semerkant'taki bilginlerden alıyor. Sonra işte daha sonrasında bu gözlemevinde daha önce bahsettiğimiz üzere, üzere çalışıyor. Ee, Uluğ Bey'in oğlu tarafından hileyle öldürülmesinin ardından akıllı da bir adam çaktırmadan biraz böyle ben ya bir müsaade isteyeyim diyor. Hacca gitmek üzere Semerkant'tan ayrılıyor. Birçok ülkeyi gezerek e, Azerbaycan'a, oradan da Tebriz'e geçiyor. Tebriz'de hükümdar olan Uzun Hasan Ali Kuşçu'ya hürmet ve değer veriyor. Bir süre Uzun Hasan'ın yanında bulunuyor. Daha sonra Fatih Sultan Mehmet'e elçi olarak gönderiliyor. Ama gelin görün ki Fatih Sultan Mehmet de onu çok seviyor ve beğeniyor, takdir ediyor. Ve diyor ki gel diyor Ali Kuşçu, e, burada bizimle beraber kal. Bizim işte e, devletimize, milletimize hizmet et. Biz de sana karşılıklı karşılığını verelim. E, Ali Kuşçu tamam diyor, e, geriye gidiyor ve bir sene sonra tekrar İstanbul'a dönüyor ve döndüğünde de krallar gibi e, ta, e, deyim yerindeyse karşılanıyor.
Osmanlı İmparatorluğu'nun özellikle yükselme döneminde bilginlere ve ilme çok önem verilirken Avrupa'da bilginlere ve ilim adamlarına tabi o dönemde gördüğümüz üzere biraz eziyet var. Ee, Ali Kuşçu'nun Osmanlı İmparatorluğu'na gelişi ilim tarihi bakımından bir dönüm noktası olmuştur diyebiliriz. Çünkü o zamana kadar Osmanlı Devleti'nde gerçekten yüksek düzeyde bilgili bir astronom ve matematikçi yok. Ancak işte sonrasında ne diyebiliriz mesela? Ancak ifadesini kullandım ama aslında şöyle bir şey söyleyebiliriz. E, Takiyüddin Mehmet'in bulunduğu döneme kadar bu bilginlik kültürü e, ve çalışmalar hani devam ediyor. Ama biz gün gelecek Takiyüddin Mehmet'i de ele alacağız. E, en azından e, bir haricen video olarak ona değinmek istiyorum ben. O döneme kadar bazı şeyler yolunda giderken bizde de tabii ki bin yedi yüzlerden sonra biraz can sıkıcı bilim adamları için ve matematikçiler için biraz can sıkıcı hadiseler yaşanıyor diyebiliriz. Ali Kuşçu'nun hayatı da bu şekilde, yani Osmanlı'da da bir dönem geçiriyor diyebiliriz kendisi için. Ee, İTÜ'de Ali Kuşçu Sempozyumu düzenlenmiş bu arada. yirmi bir Kasım iki bin yirmi dörtte gerçekleşmiş bu. UNESCO'da bu yılı iki bin yirmi dört yılını Ali Kuşçu yılı olarak ilan etmiş dostlar. Ali Kuşçu hakkında araştırmalar yaparken tabii buna da rastlamış olduk e, diyelim. Bunu da belirtmiş olalım. Yani kendisi dünya tarafından da kabul görmüş bir e, bilim insanı diyebiliriz. Bir uyku dönemimizin içinde görülen e, küçük kısa rüyalardan bahsettik. E, ve bu uyku dönemi artık bin beş yüzlerle beraber bitecek. E, artık bilimin bayraktarlığını yavaş yavaş Avrupa yapmaya başlayacak. Hatta öyle atılımlar yapacak ki biz yapacak ki biz e, böyle matematikçi üstüne matematikçi ele almaya başladığımız dönemlerde başlayacak dostlar. Bu videomuz da burada sonlandı diyebiliriz. Umarım faydalı olmuştur. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bizi desteklemek için yani videolarımızı beğenirseniz, yorumlarda bulunursanız katkı sağlamış olursunuz. Esen kalın diyelim. Görüşmek üzere.